Merhaba arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugün sizlerle isim tamlaması konumuza devam edeceğiz. Ve bugünkü dersimizde neyi göreceğiz? İsim tamlamaları ile ilgili dikkat etmemiz gereken kuralları göreceğiz. Bir önceki dersimizde isim tamlamalarının çeşitlerini görmüştük. Üçe ayırmıştık. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olmak üzere. Şimdi bunlarla ilgili olan dikkat etmemiz gereken kuralları hep beraber görelim. Evet, ilk kuralımızla başlayalım. Neymiş bakalım? Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlananın arasına başka söz, başka türden sözcükler girebilir. Bakalım örnek üzerinden gidelim. Ahmet'in mavi gömleği yeniymiş. Şimdi buradaki cümlemizdeki tamlamamız nedir arkadaşlar? Ahmet'in mavi gömleği. Burada Ahmet'in mavi gömleği nedir? Bir belirtili isim tamlamasıdır. Niye? Çünkü hatırlayalım, ilk kelimemiz ilgi eki alır, ikinci kelimemiz iyelik ekini alırsa biz buna belirtili isim tamlaması diyorduk. Ahmet'in gömleği burada bizim belirtili isim tamlamamız. Şimdi Ahmet'in mavi gömleği derken ne yapmış buradaki, bakın mavi sözcüğü gömleğin rengini belirtmiş. Yani renk bakımından gömleği ne yapmış? Nitelemiş. O halde burada mavi niteleme sıfatıdır. Ahmet tamlayan, gömlek tamlanandır, mavi de sıfat. Ne yapmış? Tamlayanla tamlananın arasına bir sıfat girmiştir burada. Bir örnek daha yapalım. Takımın en yaşlı oyuncusu sakatlandı. Şimdi bakın burada tamlamam nedir? Bu cümlemdeki tamlamam nedir? Önce onu bulalım. Takımın oyuncusu. Yine birinci kelimem ilgi eki, ikinci kelimem iyelik ekini almış. Bu tamlamam da yine nedir? Belirtili bir isim tamlamasıdır. Şimdi burada araya giren sözcüklere bakalım. Takımın tamlayan, oyuncu tamlanan. Ne girmiş araya? En yaşlı oyuncu. Şimdi burada yaşlı sözcüğü ne yapmış? Oyuncu ismini nitelemiş. Onun özelliğini söyleyerek nitelemiş. Yani bir niteleme sıfatıdır. Araya bir niteleme sıfatı girmiştir. Ve buradaki en de ne yapmış? Biraz daha derecelendirmiş, biraz daha anlama güçlülük katmak için e, üstünlük zarfı diyoruz biz en daha sözcüklerine. Sıfattan önce gelerek birazcık daha ne yapmış? Orayı belirginleştirmiş, anlama güçlülük katmıştır. Yani bakın tamlayanla tamlananın arasına bir tane sıfat, bir tane de en üstünlük zarfı girmiş olduğunu görüyoruz burada da. Evet, diğer kuralımıza gelelim. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Genellikle bu şiirlerde çok oluyor, devrik cümlelerde çok oluyor. Bakalım örneğimize. Hiç kesilmedi uğultusu rüzgarın. Şimdi bu cümlede tamlananım nedir benim? Bakın.
Evet, uğultusu tamlanandır. Peki buradaki rüzgarın nedir? Bakın tamlayandır. Neydi kuralımız? Biz burada ilgi eki alan kısma e, tamlayan, belirtili isim tamlamaları için söylüyorum. İyelik eki alan kısma tamlanan diyorduk. Burada yer değişmiş. Yani rüzgarın uğultusu olması gerekirken ne olmuş? E, uğultusu rüzgarın olmuş. Yani benim buradaki tamlamam nedir? Rüzgarın uğultusu belirtili isim tamlamasıdır. Cümle içerisinde devrik cümlede olmuş, yer değiştirme olmuş. Yani tamlayanla tamlanan birbirinin yerine geçmiş burada. Evet, bir örnek daha yapalım. Gözleri bir şiir gibiydi onun. Şimdi buraya baktığım zaman e, bu cümlemizde gözleri sözcüğü nedir? Tamlanandır. Peki e, onun sözcüğü nedir? Tamlayandır. Bakın tamlayan nerede yazılmış, tamlanan nerede yazılmış? Yan yana yazılmayıp yerleri değişmiş, bir de aralara sözcükler girerek yazılmış. Benim buradaki isim tamlamam nedir? Onun gözleri. Yine birinci kelimem ilgi ekini almış, ikinci kelimem iyelik ekini almış. Evet, onun gözleri bir belirtili isim tamlaması. Tamlayanla tamlanan yeri değişik olarak yazılmıştır. Evet, belirtili isim tamlamalarında tamlayan birden çok sözcükten oluşabilir. Yani tamlayan bir tane değil de iki tane olabilir ya da üç tane olabilir. Bakalım örneğimize. Evin, arabanın sigortası henüz yapılmadı. Şimdi burada bakın evin tamlayan ilgi ekini almış. E, arabanın yine tamlayan, burada da ilgi ekini almış. E, sigortası derken bu da nedir? Tamlanan. Arkadaşlar burada bakın evin ve arabanın ikisi de tamlayandır. Yani aslında burada iki tane belirtili isim tamlaması var. Nedir? Evin sigortası, arabanın sigortası. Bunlar nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Tamlayanım burada iki tane, tamlananım ortak olarak kullanılmıştır. Yani bir tanedir. Bir diğer örneğimize bakalım. Kadının ve kızının çantasını arabaya koydular. Bakın burada kadının yine tamlayan, kızının tamlayan, çantasını tamlanan. Neye göre tamlayan, neye göre tamlanan alıyorum? Bu bir belirtili isim tamlaması olduğu için ilgi eki alan kısım tamlayan, iyelik eki alan kısım tamlanan. Şimdi burada da iki tamlama var. Bakın kadının çantası bir tamlama, kızının çantası ikinci bir tamlama. Yani burada da yine tamlayanım iki tane, tamlananım bir tane ortak olarak kullanılmış. Devam edelim. Bir diğer kuralımız yine belirtili isim tamlamalarıyla ilgili. Belirtili isim tamlamalarında tamlanan da birden çok sözcükten oluşabilir. Yani sadece tamlayan birden çok sözcükten oluşmuyor. Bazen de ikinci kelime tamlanan birden çok sözcükten oluşabiliyor. Bakalım, yazarın öyküleri ve şiirleri çok başarılı. Şimdi bu cümlede yazarın nedir?
Tamlayandır. Peki öyküleri nedir? Tamlanandır. Şiirleri de tamlanandır. Yani burada ne yapmış oldum ben? E, tamlananı, tamlananı iki tane kullandım. Tamlayanı bir tane kullandım. Yani ortak olarak sadece tamlayanı kullanmış oldum. Bakalım ikinci örneğimize. Hastanın adı soyadı kaydedildi. Bakın yine burada benim tamlayanım bir tane. Nedir? Hastanın. Hastanın adı bir tamlama. Hastanın soyadı ikinci bir tamlama. O zaman adı tamlanan, soyadı tamlanan. Burada da yine tamlayanım bir tane, tamlananım iki tane. Bir önceki örnekte de bakın yazarın öyküleri bir isim tamlaması, yazarın şiirleri ikinci bir isim tamlaması. Burada ne yapmışım? Tamlananı çok kullanıp tamlayanı ortak olarak kullanmışım. Yine devam edelim. Belirtili isim tamlamalarında bazen tamlayan düşebilir veya söylenmez, yani yazılmaz cümle içerisinde. İşte biz buna, bu belirtili isim tamlamalarında tamlayanın söylenmediği, düştüğü tamlamalara biz ne diyoruz bakın? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması diyoruz. Sadece tamlanan yazıyor. Aslında dedik ki mesela tek kelimeyle tamlama olmuyor ama bir tanesi gizlenebiliyor bazen. Evet, örnekle açıklayalım. Arabası yeni tamir edildi. Şimdi buradaki arabası kısmı nedir? Tamlanandır bakın. İyelik ekini almıştır. Sadece arabası kısmı tamlanandır. Burada herhangi bir tamlayan yazılmış mı cümlemizde? Yazılmamış. Tamlayan söylenmemiş. Peki ben bunun tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması olup olmadığını nasıl anlayacağım? Başına, cümlemizin başına onun ya da senin sözcüklerinden uygun olanı getirip tekrar okuyacağım. Eğer uygun olur tamlama yapıyorsa diyeceğim ki o zaman burada tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması var. Bakalım bir onun getirelim. Onun arabası. Evet bakın onun arabası bir belirtili isim tamlaması oluşturdu. O zaman ben diyebilirim ki burada tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır. Buraya uygun olan onun sözcüğüydü. Unutmuyoruz. Senin ya da onun getirerek uygun olanı getirip okuyoruz. Hangisi bize tamlama kurduruyorsa orada diyeceğiz ki burada tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır diyeceğiz. Evet, devam ediyorum. Belirtili isim tamlamalarında ın, in, ilgi eki yerine dan, den eki de gelebiliyor. Yani biz hani tamlayan eki diyoruz, ın, in, ilgi eki kullanırız dedik ya tamlayana. Bazen dan, den eki de gelerek tamlayan yapabiliyoruz. Tabii bunun içinde ne olması gerekiyor? Yine bir kuralımız var. Tamlananın belirsiz olması gerekiyor. Bakalım. İnsanların bazıları. Şimdi bakın insanların burada nedir? Tamlayandır. İnsanların bazıları derken bazıları da burada belgisiz zamirdir değil mi? Bir belirsizlik vardır. Şimdi aynı tamlayanı biz dan, den eki ile yapalım.
İnsanlardan bazıları. Bakın yine burada insanlardan tamlayandır. Hani sorularda isim tamlaması ararken bakıyorsunuz ya, hep ilgi ekiyle arıyoruz. Demek ki danden eki alanlara da dikkat edeceğiz. O da isim tamlaması yapabiliyor. Sonuçta insanların bazıları insanlardan bazıları, her ikisi de bir belirtili isim tamlamasıdır. Dan eki alması onun e, özelliğini değiştirmiyor. Bakalım çocukların birkaçı. Bakın burada yine çocukların tamlayandır. Ve çocukların birkaçı yine belirtili isim tamlamasıdır. Dikkat edin, tamlananlar hep belirsiz. Birkaçı yine burada belgisiz zamir, belirsizlik zamiridir. Ve bunu şöyle de söylüyoruz. Çocuklardan birkaçı şeklinde de söyleyebiliyoruz. Burada da çocuklardan yine nedir? Tamlayandır. Her ikisi de belirtili isim tamlamasıdır. Bu onun türünü değiştirmez dedik. Devam ediyorum. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan zamir olabilir. Şimdi e, örneklerimizle gitmeye çalışalım. Benim evim. Bakın burada benim evim dediğim zaman buradaki ben nedir? Hem tamlayandır, birinci sözcüğümdür, hem de ben kişi zamiridir. Dikkat edin. Zamirdir. Ev kelimesi ise isimdir ve nedir? Tamlanandır arkadaşlar. Ne dedik yukarıda? Tamlayan ve tamlanan zamir olabilir. Burada tamlayanı zamir olarak kullandık. Diğer örneğimize bakalım. Evlerin birkaçı. Bakın burada evlerin birkaçı dediğim zaman evlerin sözcüğü nedir? Tamlayandır, inekini almıştır ve isimdir. Bakın ev isimdir. Birkaçına gelelim. İyelik ekini almıştır ve birkaç burada nedir? Yine belgisiz zamirdir. Dolayısıyla tamlanandır ve zamirdir. Burada da tamlananı zamir olarak kullandık. Bir örnek daha verelim. Bunların birkaçı. Bazen her ikisi de zamir olabiliyor. Yani tamlayan olabilir, tamlanan olabilir. Bazen de her ikisi aynı anda e, zamir olarak kullanılabiliyor. Şimdi bunların dediğimde nedir bakın? Tamlayandır ve zamirdir. Bunların işaret zamiri. Birkaçı derken yine bu tamlanandır ve zamirdir, belgisiz zamirdir. Bakın burada iki zamirle de ben isim tamlaması kurabiliyorum. Bazen tamlayanı, bazen tamlananı da zamir olarak kullanarak yine belirtili isim tamlaması kurabiliyorum. Devam edelim bir diğer kuralımıza. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan birden çok sözcükten oluşabiliyor. Hani belirtilide de oluşabiliyordu. Belirtisizde de tamlayan birden çok sözcükten oluşabiliyor. Bakalım örneğimize. Kapı ve dolap anahtarları kaybolmuş. Şimdi burada Kapı nedir? Tamlayandır. Dolap da yine tamlayandır. Tamlananın bir tane nedir? O da anahtarları. Tamlayan iki tane, tamlananı bir tane kullandım. Bakın burada iki tane belirtisiz isim tamlaması var. Birisi kapı anahtarları, bir tanesi de bakın dolap anahtarları. İki tane belirtisiz isim tamlamam var. Tamlananı ortak kullandım. Tamlayan birden fazla. Evet, diğer kuralımıza geldiğimizde bu da az öncekinin bir değişiği. Yine belirtisiz isim tamlamalarında tamlanan birden çok sözcükten oluşabilir. Yani bu defa da ikinci sözcüğümüz birden çok olacak. Örnekle bakalım. Kedi boncuğu ve oyuncağı almalıyız. Bakın burada kedi tamlayandır. Boncuğu iyelik ekini aldığı için tamlanandır. Oyuncağı iyelik ekini aldığı için tamlanandır. Burada yine iki tane belirtisiz isim tamlamam var. Bir tanesi nedir bakın? Kedi boncuğu. İkincisi nedir? Kedi oyuncağı. Ya burada da ne yaptım? Tamlayanı bir tane, tamlananı iki tane olarak kullandım. Tamlayan benim için ortak oldu. Tamlanan iki tane olmuş oldu. Bu şekilde de kullanabiliyorum. Bir diğer kuralımıza gelelim. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştiremez. Ve tamlayan ile tamlananın arasına başka bir sözcük giremez. Bakın bu nerede vardı? Tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği belirtili isim tamlamasında vardı. Araya başka sözcüklerin girmesi yine belirtili isim tamlamasında vardı. Bu kural belirtisiz isim tamlaması için geçerli değil. Ne yapıyoruz? Tamlayanla tamlananın yerini değiştiremiyorum. Araya başka sözcük alamıyorum. Örnekle gidelim. Mesela rüzgar gülü. Rüzgar gülü bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Şimdi ben bunun yerini değiştirerek gülü rüzgar şeklinde yazarsam bu olmaz. Belirtisiz isim tamlaması olmaz. Tamlama bozulmuş olur. Bir diğer örneğe bakalım. Kapı kolu. Kapı kolu belirtisiz isim tamlamasıdır. Ben bunu tutup da kolu kapı şeklinde yer değiştirerek kullanamam. Kullanırsam yine kolu kapı belirtisiz isim tamlaması olmaz. Demek ki bu kural sadece belirtililer için geçerli. Belirtisiz de bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler. Buraya kadar belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarında nelere dikkat etmemiz gerektiğini gördük. Ee, yazarken, kullanırken, cümle içerisinde belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarını bulmaya çalışırken hata yapmamak için neleri bilmemiz gerektiğini gördük. Bol bol soru çözün, bol bol tekrar yapın. Öğrendiklerinizi unutmamak, pekiştirmek için tekrar çok önemli. Unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.